Merhaba sevgili dostlar. Evet, bu videomuzda sizinle ilişkileri konuşacağız. Özellikle bağımlı ilişkileri konuşacağız. Benim bu konuda çok güzel bir tanımım var. Fizikten de bilirsiniz, merkez kaç kuvveti, merkez kaç kuvveti denen bir kavram, bir gerçeklik var. Ben bunu bağımlı ilişkilere çevirdim. Bir şekilde bağımlı ilişkileri tanımlamak için düzenledim. Şöyle ki, hayatına her kimi, merkezine her kimi koyup ona fazlasıyla verici olursan, kendi varlığını bir kenara bırakıp, kendi varlığını yok sayıp, hayatının merkezine onu koyup çok fazla verici olursan bir süre sonra merkez kaç kuvveti yaratırsın ve kaçarlar. Evet, hep de böyle olmuyor mu zaten o ilişkilerde? E, ilişki istiyorsun, ilişki istiyorsun, bir ilişki yaşayayım, mutlu olayım diyorsun. İşte bir erkek beni sevsin, bir kadın beni sevsin, çok yalnız ve boşlukta hissediyorum diyorsun. Sevilmeye ihtiyacım var diyorsun. Sonra hayatına bir erkek giriyor ya da bir kadın giriyor. Sonra wow, herkesi unutuyorsun. En yakın arkadaşlarını bile. Hatta arkadaşların arasında konuşuyor. Ses, bugünlerde hiç ses çıkmıyor. Ha, onun bir ilişkisi başladı da. O yüzden olabilir. Ve böyle bugünler artabiliyor. Ve bir süre sonra bakıyorsun ki bir kapalı bir çevre yaratmışsın. Hayatının merkezine o kişiyi koymuşsun ve sonu hüsran. Neden biliyor musunuz? Çünkü alma verme dengesini bozdun. Çünkü hayatının tamamını o ilişkiye endeksledin. Halbuki o senin hayatında bir sadece bölüm. Yine Kur'an'da güzel bir mesaj var. Aşırıya kaçmayın. Allah aşırıya kaçanları <laughs> sevmez diyor. Ya da biz sizi mallarınızla, evlatlarınızla sınayacağız diyor. Her neye çok bağımlı olursan onunla sınanırsın. O yüzden merkez kaç kuvveti yaratmamak için gerçekten bunun farkında olmalıyız. Öncelikle bir ihtiyaçtan yalnızlığımızı, boşluğumuzu e, doldurma gereksinimiyle bir ilişki yaşamak bizi bağımlı ilişkilere sürükler. Peki nasıl olmalı? Öncelikle kendinle tam ve bütün olmalısın. Yani bir elmanın yarısı benim, diğer yarımı arıyorum. Bütünlenince tam olacağım hikayesi tamamen yanlış bir kavram. Öncelikle kendinle bütün olmalısın. Ben e, zaman zaman seminerler yapıyorum. Eski ismi Ben Aşkım semineriydi. Yeni ismi Aşkla Dans semineri. İlişkilere bakıyoruz böyle iki iki buçuk saat, iki buçuk saat civarında. Aşk halini deneyimlemek. Öncelikle kendin aşk halinde olmalısın. Bunun için de kendinle barışık olmalısın. En e, kaba tabiriyle. Ama daha derine indiğimizde kendi içindeki çatışmaları olabildiğince bitirmiş olmalısın.
Sevilme ihtiyacıyla, ilgi görme ihtiyacıyla, değer görme ihtiyacıyla bir ilişki yaşıyorsan bir süre sonra bu bağımlılık yaratıyor. Şöyle düşünün. Aşık oldum, harika hissediyorum, bulutlar üstündeyim, herkes sana bakıyor. Ayşe, ah diyor, sen acayip bir enerji yayıyorsun. Sanırım aşık oldun. Evet, aşık oldum diyor Ayşe. Bu aşk bir süre gidiyor. Aslında o tam bir aşk değil, bir çekim vesaire. Sonra o bitince hop Ayşe tekrar sönüyor. Aynı ne gibi biliyor musunuz? Bir lambanın fişini takarsınız, yanar. Çünkü o aslında başka yerden beslenir, kendi kaynağından beslenmez. Sonra zamanı geldiğinde o fiş çıktığında o lamba söner. E, o zaman sen, senin ışığın başkalarına bağlı. Senin öz varlığın, öz ışığını sen açığa çıkaramıyorsun. Birinci kural, önce kendinizle bütünleşin. Ve o varlığınızı kucaklayın. Işığınızı açığa çıkarın. İkinci kural, alma verme dengesini koruyun. Tabii ki bu bir hesap kitap meselesiyle ay şu kadar vereyim alayım ama dengeyi koruyun arkadaşlar. Yani ilişkilerde, bütün ilişkilerinizde, sadece kadın erkek duygusal ilişkilerde değil, bütün ilişkilerinizde alma verme dengesini koruyun. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz aşırı verirken bir süre sonra kullanılmaya açık hale gelebilirsiniz. Ama aynı zamanda siz aşırı verirken karşınızdakine o kişi de size kendini borçlu hisseder. Ve borçlu hisseden kişinin en tipik davranışı öfkelenmektir. Kazık atmaktır. Çünkü onda başka bir potansiyel yok. Maddi manevi o anda. Devamlı sizin enerjinizi sömürür. Çünkü kendisi kurbandır. İhtiyaç halindedir. Ama sizin bir şeye ihtiyacınız olduğunda ortada yoktur. Bunlar size çok tanıdık geliyor mu? Evet. Çok yaygın yaşadığımız durumlar bunlar. O yüzden alma verme dengesi. Kantarın topuzunu eğer kaçırıyorsan bundan sen sorumlusun. Aşırı vericilik. Peki neden aşırı vericilik halindesin? Bunu hiç düşündün mü? Sana diyorum ki içindeki sevgi ihtiyacından, yalnızlık ve boşluktan dolayı olabilir. Ben verici olayım, ben iyi insan olayım, ben iyi sevgili olayım ve hayatımda o insan, o erkek, o kadın sonsuza kadar kalsın ve beni sevsin. Çünkü ben yalnız ve boşlukta hissediyorum. Ben iyi arkadaş olayım, hep arkadaşlarıma iyi davranayım, hayır demeyeyim, hep evet diyeyim ve aslında kendi kul hakkıma gireyim. O yüzden insanlar hep benim etrafımda olsunlar. Çünkü ben yalnız ve boşlukta hissediyorum. Evet, aşırı vericiliğin altındaki en önemli sebeplerden biri aslında sevilme ihtiyacıdır. Kişi bilinç dışı, bilinç altında aslında verici davranırken, bakın ben size iyilik yapıyorum ama siz de benim hayatımda olun.
Yarın öbür gün size ihtiyacım olduğunda siz de benim hayatımda olun demektedir. Ama çoğunlukla kendisinin ihtiyacı olduğunda çoğu kişi onun hayatında olmaz. Çünkü alma verme dengesini bozmuştur. Almadan vermek Allah'a mahsus diye güzel bir söz var. Ee, ve almaya kendini kapatmanın altında kibir de var, gurur da var. Ben çok güçlüyüm, ben çok iyi insanım, ben herkese verici olurum ve bana o öyle öğretildi. Alan el veren elden üstündür. <laughs> Böyle de bir söz var. Hep öyle, o öğretildi. Ee, o yüzden ben hep verici olurum. Almaya kendimi kapatırım. O zaman dengeyi bozuyorsun. Bolluk bereketini, akışını bozuyorsun. Almaya kendini kapatıyorsun. Bugün küçük bir hediye almaya kendini kapatırsın. Yarın büyük bir iş fırsatını almaya kendini kapatabilirsin. O yüzden bu konuda çok dikkatli olmalıyız. Almak dişil enerjidir ve annenle bağlantılıdır. Vermek ise eril enerjidir ve babanla bağlantılıdır. Yin ve yang bu bir dengedir. yirmi bir Mart yaklaşıyor. Ekinoks, gece ve gündüzün tam olarak eşit olduğu gün yirmi bir Mart yaklaşıyor. Pazartesi günü sanırım. Evet, gece gündüz dişil eril dengede olmalı. Ama takdir edersiniz ki bütün bunlar çalışmalar gerektiren e, konular. Ben size burada bir farkındalık yaratmak için bunları söylüyorum. Özellikle dişil ve eril enerji dengesi ilişkilerinizde hayati bir önem taşımakta ama tüm hayatınızda e, önem arz etmekte. Ve şunu da unutmamak lazım. Her gelen aslında nereden geliyor? Kaynaktan geliyor, Allah'tan geliyor. Ve sen eğer kendini o yardıma, o hediyeye kapatırsan aslında kaynaktan gelen akışa kendini kapatıyorsun. Almayayım, müdanam olmasın, borçlu olmayayım, ben hep vericiyim, ben güçlüyüm falan filan. O zaman işte kesinti yaratıyorsun. Sonrasında bunun bedelini tabii ki farklı şekillerde ödeyebiliyorsun. Ben kendi profesyonel koçluk, danışmanlık hayatımda hep şunu gördüm. Aşağı yukarı on yedi on sekiz yıldır seanslar yapıyorum. Pek çok kişi hani yumurta kapıya e, dayandığında destek alıyor. Onların büyük çoğunluğu o zamana kadar ben kendim hallederim, kitaplar okudum, birkaç kitap okuyor, belki kendisi de birkaç eğitim alıyor, alsın güzel, ben kendim hallederim deyip kanırtıyor tabiri caizse ve süreci uzatıyor.
Daha da süreç zorlu hale geliyor ve bize geldiğinde de bir seanstan mucize bekleyebiliyor. Böyle bir şey yok. Evet, tek seansta bir ruhsal ameliyat seansında çok güçlü açılımlar oluyor, olmuyor değil ama biliyorsunuz bu bir süreç. O yüzden siz siz olun, kendinizi almaya açın, yeri geldiğinde yardımlara açın. Yardım almak önemlidir. Her şeyi kendin halletmeye çalışmak bir ego benlik e, meziyetidir ve bu seni sabote eder. Her şeyi kendim halletmeliyim. Kendin halledebileceğin şeyler sınırlıdır. Ama eğer bütünde çalışırsan, birlikte çalışırsan, işte o zaman tüm evren sana hizmet eder. Eş zamanlılıklar o kuantum alanında devreye girer. Nedir eş zamanlılıklar? Doğru zamanda doğru kişilerle tanışmak, hiç ummadığın yerden, yerlerden yardımlar almak, ilahi mesajların gelmesi. Evet, bunların hepsi senin o benlik kimliğini bırakıp o öz varlığını, bütünlüğünü devreye aldığında, o bütünsel alana geçtiğinde başlar. O yüzden son söz olarak diyorum ki almanın da güzelliğini yaşayın. Ne demiş Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa? Hediye almak, evet, hediye almak sünnettir. Ve siz bugün bir hediye aldığınızda, bir iltifat aldığınızda, küçük de olsa, küçüğü büyüğü yok, bir hediye aldığınızda bu sözlerimi hatırlayın ve kendinizi kutlayın. Almanın güzelliğini yaşayın. Bir başka videomuza kadar sevgiyle kalın, sağlıklı aşkla yaşayın.